Oyun ve futbol dünyasından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte League of Legends Wild Rift oynayacağız. League of Legends'ın mobil versiyonunda sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yine bir videoyla, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yine dereceli bir maç atacağız bakalım. Gümüş üçte e, son pikteyiz arkadaşlar. E, bakalım ne kalacak bize. Orman kalır mı acaba? Bir ormana gitmek istiyorum diyelim ama e, umarız bize ormancı bırakırlar. E, bir Graves gelebilir ormanda sizler için. Tankımız yok ama bakalım neler olacak.
Bu son yürüyüş.
Graves'e ben bu şekilde giriyorum arkadaşlar. Ayağı çabuk, zafer, yenilenme ve akıncı. E, yenilenmenin e, mantığı şu. Yenilenme girdiğimiz zaman arkadaşlar canınız azsa canınız, mananız azsa mananız e, yenileniyor. Akıncı da çatışma dışında hareket hızı sağladığı için alıyorum. Ben şöyle bir ormancı nişancı şeklinde yaptım arkadaşlar. Ağırlığı kritiğe veriyorum ben. Can çalmadan ziyade kritikle oynayarak rakipleri daha çok iki ve üç vuruşta alt etmeye yönelik oynuyoruz. Bakalım. Karşıda bayağı güçlü oldu. Darius olsun, Yasuo, Garen, Lee Sin olsun. Bayağı güçlü. Bizde Ziggs, Miss Fortune, Annie, Ahri var. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi bu kısımları iyi dinleyin arkadaşlar. League of Legends'tan bilenler vardır.
Hesabı
Ancak bilmeyen arkadaşlar için de yine Graves şampiyon tanıtımı yapalım. E'yi açtık. Ee, kırmızı yani red'i keserken arkadaşlar E'mizi stackleyeceğiz. Bu E'yi ne kadar stacklerseniz, yani yük biriktirirseniz o kadar sizin e, zırhınız artıyor ve ormanı dönerken can kaybınız mümkün olunca az oluyor. Rakip e, ormancı kazara sizin ormanınıza girmeye cüret ederse bu sefer de rahatlıkla onu öldürebiliyorsunuz arkadaşlar.
sadece uyara
İşte bu şekilde. Zaten bu E'yi kullandığınız zaman, yani üçüncü hızlı tetiği kullandığınız zaman arkadaşlar, bizim takım yine başladı mükemmel şekilde fillemeye.
hareketli hedefleri
Bunu kullandığınız zaman arkadaşlar bir şeyinizi iptal ediyor. Ya bu arada özür dilerim. Çarpı kullanın arkadaşlar. Ben unutuyorum. Sürekli hani e, League of Legends'ta aşırı şekilde kullanmadığımız için burada çok hızlı dönüyor çar. Hani bol bol kullanın. Tüm şampiyonlara atın. E, Graves'in düz vuruşları bu arada arkadaşlar.
Yakından daha çok vurur. Ee, bunu da bilin. Şimdi size buradan şu yükü kaybetmeyeceğiz. Bakın izleyin. E ile geldik. Hemen Q'muzu atıyoruz ve yükü kaybetmedik. yedi yükümüz oldu burada bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada W'yu bunlara kullanmayın. Kullanınca birkaç e, yeteneklerini engelliyorsunuz belki canavarların ama e, burada mana sıkıntısı çekiyoruz biraz. Maviyi alana kadarki süreçte. Onu da aldık. Umarız yampiri kalmıştır bir yerlerde. Evet, yampirimiz burada. Yampiriyi de keseceğim. Ondan sonra Yasuo'yu bir gankleriz arkadaşlar.
Sakin ol orada.
Yasuo bizi görüyor herhalde. O yüzden biraz tedbirli, temkinli davranıyor. Yukarı gidelim. Yarına doğru gidelim. Evet. Rakibin orman canavarlarını dönerseniz buraya geldiğinde bir hayal kırıklığına uğrarlar. Ee, ve buraya gelir adam, hiçbir şeyi yok. Ee, hem de X P'yi kaybeder. Hem şey kaybeder. Yani. Evet. Koşu yollarını atmamız önemli. Ben bunu biraz yanlış attım. Yasuo'nun hortumuna yakalandık. Bırakmak zorunda kaldık. Bıraktık. Darius yok piyasada. Aşağı geçmiş. Ben buradan göstere göstere geliyorum diyeceğim. Geleceğim de. Lee Sin atladı. Darius'un canı yok bu arada arkadaşlar. İkisinin de canı yok. Kaçtılar ama şimdi oradan da bir kule altı oyun yapabilirim ben. Gücümü bilmiyorlar benim. Muhtemelen o yüzden orada duruyorlar. Eni zaten A F K mı bilmiyorum ama. Hmm. Otomatik kullanın şeyine geldik. Oradan can çalmasaydık ölebilirdik arkadaşlar. Lee Sin de canı az aslında ama gidemiyorum üstüne. E, otomatik kullanmak iyi. Hemen atıyor ama e, çoğu zaman özellikle ultinizi kaçırıyor. Çok güzel oldu bu. E, Ahri'miz de kasmış oldu. İki kill, ikisinde de biz varız. E, her zaman da böyle olmalı. Özellikle ormancı oynuyorsanız arkadaşlar. Ya tabii ki de her kill'de olamazsınız. E, keşke her kill'de olmasak. Takımımız bütün e, rakipleri şey yapsa ama öldürse ama maalesef öyle olmuyor. Şimdi bayağı para birikti üzerimizde. Bende de böyle pis bir alışkanlık var. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Siz şu iki binleri falan gördün mü hemen base'e dönün. Ben dört bin beş bin gold görüyorum genelde. Özellikle ormancı oynadığım zamanlarda.
Evet, hemen daha ejderi önemli. Ee, hareket e, özür dilerim. He, e, hasar almadığın beş saniye altı saniye boyunca hasar almadığın zaman ufak bir kalkan veriyor size arkadaşlar. Bu bayağı güzel. E, Lee Sin bu arada ortada. Hemen şurayı alıp çıkmam lazım. Aldım. Benim için bir problem olmadı. Yampiri'yi de alırsam orta koridora geleceğim. Evet, orta koridora geliyorum dedik. Gördüğünüz gibi kırmızının etkisiyle yanıyor. Ee, yanan rakipler de bir miktar yavaşlıyorlar ve e, devamlı hasar alıyorlar arkadaşlar. Bunu da bilin. Kırmızının avantajı bu. Şunu alırsak çok güzel olacak. Evet, aldık. Yasuo da var. Yasuo'ya gideceğim ama yanına geliyor.
Geri çekil.
Kuleden hit yedik ama olsun. Şunu da yerine basalım. Evet, çok güzel oldu. Buradan da asist aldık. Takımımız biraz toparladı arkadaşlar. sıfır üç gidiyorduk takım olarak. Yani yeni sıfır üç gidiyordu ama takımın da sonuç itibariyle o da senin takımının bir oyuncusu. Rakip üzerimize çok gelemiyor. Ee, Darius da görünür de yok. Aslında bu tehlikeli ama biraz daha ilerleyeceğiz gibi. Ben alameti alabilirmişim. Darius geliyor. Darius eğer birimizi daha iyi keserse buradan oyunu kazandırabilir. Şurayı aldık. Çok güzel oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Alameti de eğer yetişebilir de alırsam mükemmel ötesi olacak. Alametin böyle sırtından vurduğunuz zaman gözü patlıyor ve siz e, ekstra hasar vermiş oluyorsunuz. Hemen hızlıca dönelim. Rakibim mid de çok güzel oldu. Alameti de ölmeden aldık. Şuradan orta kuleyi bir koruyalım. Yanlışlıkla bu arada W'ye ikinciyi verdim arkadaşlar. Önemli değil. Şu an ebedi kılıcı alabilecek potansiyeldeyiz. Hemen ebedi kılıcımızı alalım. Hızlı base atabiliyorken sürat coşkusunu alalım. Uf, çok güçlü olduk arkadaşlar. Şu an yüzde altmışa yakın bir kritiğimiz var. Ee, yani dibine girdiğimiz rakibi rahatlıkla öldürebiliriz. Ee, hemen hemen geliyorum yapalım. Yasuo'yu bir iki dürtelim değil mi arkadaşlar?
Ahri yakalar ümidiyle onu öyle yaptım ama evet. Yanlış da oynamamıza rağmen orayı kazandık. Ee, şimdi rakibin ormanını döneceğiz. Ben biraz kendi ormanımı dönmüyorum. Dönemiyorum yani. Bu da bir alışkanlık şeyi. Yakalasaydı çok güzel olurdu ama yakalayamadı. Önemli değil. Hemen ben gideyim arkadaşlar. Kendi ormanımı döneyim. Ejderha otuz altı saniyesi var gördüğünüz gibi yukarı. Yapacak bir şey de yok. Bu arada.
Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil. Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Evet. Yani bu kili almak istemiyordum ama beni zorluyorlar yani bizi öldür diye.
Rakip katledildi.
Evet. Buradan asist alamadık ama önemli değil. Yani takımımız yeter ki kazansın. Evet, ejderha çıktı arkadaşlar. Özellikle ormancı oynarken ejderha olsun, şey olsun, vadinin alameti olsun, bu konulara biraz dikkat edelim. Ben öylesine açtım bunu. Çünkü takımımın hepsi orta koridorda. Ben de hem de hedef şaşırtmak için açtım ki burada bu ejderhayı çok rahat şekilde alabileyim diye. Muhtemelen gelen de olmayacaktır. Ben bu ejderhayı rahat şekilde alacağım. Rakibim, yani takımım şu an oyun bitiriyor zaten. Ben de dönmeye başladım mı şu ormanı? Dönüyorum. Acımıyorum. Evet. beş sıfır dört yüz. Ee, ölümsüz ve mükemmel bir Graves'le karşınızdayız. Arkadaşlar karşıda e, Ashe ultisi vesaire olduğu için bunu alıyorum. Ee, bir de değişik bir deneme yapacağım. Koruyucu melek alacaktım ama bulabilirsem şöyle yapalım, şöyle yapalım. Buradan ön sipariş ver dediğiniz zaman arkadaşlar size buradan önerilen e, eşyalardan e, bu ön sipariş verdiğiniz e, eşyanın parçalarını size sunuyor. E, mükemmel bir detay oluyor. Bu arada dokuz kile katkı sağlamışız. on beş kile almış takımımız. Mükemmeliz. E, aslında baron yapabiliriz ama benim takımım orada bitirmeye oynamak istiyor. Ben de bitirmek istiyorum. Şimdi geldik. Ee, çok güzel bir hasar vererek rakipleri yok ettik. Burada bunu da yok ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse yani yarı canı vardı eşin. Eşe tek attık. Ee, atarız da.
Şuradan Darius'a da bir iki tane vurmak istiyorum. Darius burada bizi kesebilir. Kesemedi. Şuradan Garen'e de biraz hasar. Şunu da aldık mı? Evet arkadaşlar, burada rakip varken mesela bunu kesmek istiyorsanız şuradaki kule işareti var ya. Ona vuruyorsunuz. Ben öldüm. <laughs> Orayı çok acemice oynadık ya.
Son nefesini ver.
Neyse canımız sağ olsun. Hemen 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 hemen. Koruyucu meleğe de aldık. Özellikle benim işaretlediğim birkaç eşya vardı. Ee, mesela ölümün dansı olabilir, kana susamış olabilir. Yani bu etaptan sonra onları alabilirsiniz. Ben bunu aldım ki Darius beni mesela öldürüp şey olmasın. Ee, ultisinin pasifini, yani ultisinin şeyini kullanamasın. Özelliğini. Şuradan eşi götürür müyüz? Mükemmel oldu. Otomatik kullanın. Bazen avantajlar oluyor böyle işte arkadaşlar. Bu oyun bitti. Rahat bir galibiyet aldık. Mükemmel bir Graves oyunuydu arkadaşlar. Sizler için de öğretici olmuştur umarım. Söylediğim gibi ilk etaplarda E'yi steklemeniz sizin için önemli olacaktır. Zafer dedik. Hemen şuradan aşama terfisini aldık. Gümüş iki olduk arkadaşlar. Mesela üç oyun daha kazandığımız zaman gümüş bir. Bu bu şekilde gidiyor. Yavaş yavaş ben de sizlerle birlikte zaten ilk yüklediğimde oynuyordum. Telefonum bozulmuştu. Telefonum bozulduğundan dolayı oynayamamıştım. Telefonumu yeniledi Samsung. Teşekkür ederiz tabii Samsung'a bu arada. Yenilediler. Yeniledikleri için de yeni telefonla oynamaya devam edebiliyorum. Şu an S almışız arkadaşlar. Hemen burada Ahri'ye mesela. Herkese verebiliyorsunuz. Mesela biz dördüne de verelim. Tebrik edelim. Takımımız güzeldi çünkü. Eni hariç. Eniye neyse verdik artık, yapacak bir şey yok. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan işte altın grafiği, X P grafiği, altın analizi, X P analizi şeklinde rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. M V P'de olmuşuz zaten. dokuz bir yedilik güzel bir Graves oyunuyla sizlerle birlikteydik. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Esen kalın.